Merhabalar. Bugün birlikte sporumuzu yapalım. Karın çalışacağım bugün. Hadi birlikte çalışalım. Her hareketi dört set yapacağız. Her, her sette on iki tekrar olacak. Başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Set aralarında kırk saniye mola veriyoruz. İkinci set için hazırlanıyoruz. Bugün ben kendi egzersizimi evde yaparken kayıt almak istedim. YouTube'daki arkadaşlar isterlerse sonradan izleyebilsinler diye. Evet, ikinci sete geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. kırk saniye mola. Bu arada ben egzersize başlamadan önce on on beş dakika çok hafif bir ısınma egzersizleri yaptım. Siz de başlamadan önce yapsanız çok iyi olur. Yoksa sakatlıklar meydana gelebilir. Üçüncü set için hazırlanacağız. Evet, üçüncü set için hazırız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dördüncü sete geçeceğiz. kırk saniye mola. Hareketlerimi kapıyla yapmayı tercih ediyorum. Hem daha rahat oluyor, hem dengemi korumada yardımcı oluyor.
Evet. Dördüncü setimizi yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlk egzersizimizi bitirdik. Sırada ikinci egzersizimiz. Bu arada dört seti yaptıktan sonra egzersizler arasında ikinci hareket daha, öyle söyleyelim. Ben bir buçuk dakika mola veriyorum. Yapılması gereken de bu. Kimi insan bir dakika verip, kimisi bir buçuk. Ben bir buçuk dakika mola veriyorum. Kendinize göre bir müzik ayarlayın ritmi tutturmak için. Bu arada telefonumu kırdım herhalde. Ona bakıyorum deminden beri. <laughs> Aslında saniyelere bakmıyorum. Düşürdüm. <laughs> Evet. Ben biraz daha bugün biraz da hızlı gideceğim için bir buçuk dakikayı beklemeyeceğim. İkinci hareketi yapıyoruz. İkinci hareketi yaparken hem karın çalışmış olacağız, hem de iç bacaklarımızı çalışmış olacağız. Dur, matarımı bu tarafa atayım. İkisini birlikte halledeceğiz. Kapıya tutunabilirsiniz. Dizinizde sorun varsa hiç problem değil. Belinizde sorun varsa hiç problem değil. Bu hareketi yapabilirsiniz. Ben hızlı yapıyor olabilirim size göre ama siz ritminizi kendinize göre ayarlayın. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, çek, sekiz, dokuz, on, çek, on bir, on iki, mola, kırk saniye. Setler arasında kırk saniye mola, hareketler arasında bir buçuk dakika mola vermeniz gerekiyor. Bu arada setler arasında, hareketler arasında mutlaka bir yudum da olsa suyunuzu için. İkinci sete geçelim.
Evet, hazırsak başlıyoruz. Çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, çek. sekiz, çek. dokuz, çek. on, çek. on bir, çek. on iki. İkinci seti de bitirdik. kırk saniye mola. Bu arada ben bugün on iki yapıyorum ama normalde yirmi beş yapıyorum. Sizler de ilk yaptığınızda on, on iki diye başlarsınız. Öbürsü gün on iki diye başlamışsınız. Bir sonraki gün on beş. Tekrar sayılarını yapın. Ben de yirmi beş yaptığım gün öbürsü gün otuz, yani otuz yapıyorum. otuz yaptığım gün otuz üç yapıyorum öbürsü gün. Devamlı böyle arttırın. Daha çok faydasını göreceksiniz. Ve üçüncü set. Çek. bir, iki, üç, dört, beş, çek. altı, çek. yedi, çek. sekiz, çek. dokuz, çek. on, çek. on bir, çek. on iki. kırk saniye mola. Son sete geçiyoruz. Aslında bugün çok yorgunum. <laughs> Akşam oğlum gelecek de hazırlık yaptım. Bari telefonuma bakar. Evet, kırk saniye molamız bitmişse son set yapıyoruz. Hop. Çek. Bir. Çek. İki. Çek. Üç. Çek. Dört. Çek. Beş. Çek. Altı. Çek. Yedi. Çek. Sekiz. Çek. Dokuz. Çek. On. Çek. On bir. Çek. On iki. Günde en az üç litre suyunuzu içmeme, içmemeniz. Oh, oh, te-, nefessizlikten karıştırdım. İçmeniz gerekiyor.
Üçüncü harekete geçeceğiz. Ne yapsak diye düşünüyorum. Bir buçuk dakika molam var. Bununla işim bitti. Bu yastıklar benden ne çekti? Sandalyemizi alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Bugün rahat hareketler düşündüm çünkü bazı arkadaşlarım bel sorunu var, bazılarının diz sorunu var. Onlar da yapabilsin diye. Ama ikililer. Evet, şu anda üçüncü hareketimizi yapıyoruz. Başlayalım. Bir, iki, hisset. Üç, hisset. Dört, hisset. Beş, hisset. Altı, hisset. Yedi, hisset. Sekiz, hisset. Dokuz, hisset. On, hisset. On bir, hisset. On iki. Taytlarım bollaşmış bana. kırk saniye mola. İkinci sete geçeceğiz. Müzik veremiyorum. Herhalde YouTube yasakmış, telif hakkı diye bir şey var. İlk defa bu arada böyle bir video çekiyorum. Evet, ikinci sete geçiyorum. Yanlardan tutunabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. kırk saniye mola veriyoruz. Ben de bugün antrenmanı sizlerle birlikte yapmış oluyorum. Evde yapılan egzersizler her gün yapılabilir. Spor salonuna gittiğiniz zaman iki gün gidilip bir gün pas verilmesi gerekiyor. Ama evde yapıyorsanız her gün yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Üçüncü set. Ritminizi kendinize göre ayarlayın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. kırk saniye mola. Benim göbeğim olmadığı için ve biraz da eh, egzersize alışık olduğum için ben ayaklarımı şuraya kadar kaldırabilirim. Ama egzersize alışık değilsen, yeni yapmaya başlamışsan, yanında kilo fazlalan, fazlalığın varsa, nefessizlikten konuşamıyorum. Ayaklarınızı buraya kadar da kaldırabilirsiniz. Hiç sorun değil onlar. Hızınızı da kendinize göre ayarlayın. Onlar da hiç sorun değil. Bugün buraya kaldırırsınız. Harekete alışınca buraya da kaldırabilirsiniz. Harekete alışt-, alıştığınız zaman on iki tekrar yaptık yapıyorsanız öbürsü gün on beş tekrar. Dördüncü setim oluyor. Karıştırdım. Dört mü? Dört mü? Dört diyelim. Devam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Eğer beliniz çok ağrıyorsa, sandalyeye tam yapışamıyorsunuz, yapışmak istiyorsunuz, belinizi sağlam almak istiyorsanız kırlenkten faydalanabilirsiniz. Ona dayanabilirsiniz. Belinizde hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten yanlardan tutuyorsunuz. Eğer yanlarda tutma yeriniz yoksa alttan da tutabilirsiniz. Bu kadar da kaldırabilirsiniz. Önemli olan şu hareketi yapabilmek. Evet, dört set yaptık. Bir buçuk dakika mola. Bunu buradan kaldırıyorum. Şimdi üç hareket. Şimdi on iki tekrar yaptım. Şimdi benim için zaman çok çabuk aktı gitti. Evet, biraz da hem şöyle sezeryen hem biraz da yanlar gitsin. İnşallah ekran koruyucum kırılmıştır. Hiç telefondan anlamıyorum. Yani. Ama oğlum almıştı daha yine. O yüzden üzüldüm. Yoksa şeyinden falan değil. Suyumuzu içelim. Dördüncü hareketimize geçelim.
Burada yirmi beş tekrar yapacağım. Yandan aslında otuz yapmam lazım ama yirmi beş tekrar yapacak, yapabileceğim. Yan yirmi, yan yirmi beş. Tutunuyoruz. İnsanlar, kiminiz parmak ucunda yapabilirsiniz. Kiminiz hiç parmak ucunda kalkmayabilirsiniz. O sizin egzersize yatkınlığınız. Yeni yapıyorsanız hiç parmak ucunda kalkmanıza gerek yok. Ama daha önce egzersiz yapmışsanız parmak ucunda yapmanız daha iyi. Tabii ki de. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, çek, on dokuz, yirmi. yirmi beş yapmadım. Vazgeçtim. kırk saniye mola. Dördüncü hareket. Kapıdan faydalanalım. Bu arada çoraplarınızı giydiğiniz zaman dikkat edin, altı kaymayan çoraplardan olsun. Biraz tırtıklı olsun yani. Sonra bileğinizi bükmezsiniz. Yanda herkes bir şey diyordu. <sighs> Dizimizi çarpıyoruz diye. Dizi çarpmaya gerek yok zaten. Ortaya alıyorsun. İkinci set. İkinci set. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Telefon çaldı. İkinci seti bitirdik. Üçteyiz. Yaşım bu arada elli değil elli dört. Nefessiz kaldım. Bunları yaptıktan sonra akşam sarma yiyormuşum. <laughs> Tabii oğlumla yiyeceğim. <laughs> Üçüncü sete geçeceğiz. Parmak ucunda yükselmene gerek yok. Yeni yapmaya başlamışsan. Bu bile yeterli. Hareketi kavradıktan sonra yavaş yavaş zaten hızın artacak. Daha güzel yapacaksın. Ritim tutturacaksın. Dans ettiğini düşüneceksin aslında. Üçüncü set. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dörde geçeceğiz. Bir taraftan da iç bacaklarım burası da yanıyor. Alt karın, yanlar, iç bacak. Ben hep esnemede kapıdan faydalanıyorum çünkü kendimi güvenceye dalmış oluyorum. Onu bile nefessiz kaldım. Dördüncü ve son set.
Oh. Hazırız. Ben bu kadar kaldırıyorum. Siz bu kadar da kaldırabilirsiniz. Göbek durumunuza göre. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Huhu, bitirdim dört set. Dört hareket yaptım. Bu dört hareket karın günü için yeter. Ben on ikişer tekrardan yaptım. En son yaptığım hareket hariç. Nefesimi düzenleyebilsem ee, konuşacağım. Siz on iki yapmayabilirsiniz. Her seti on beş, yirmi kendi seviyenize göre arttırın. Teşekkür ederim. Ah, nasıl kapanıyor onu bile bilmiyorum.